Etmeyeceğiz dedik. Milletimize, ülkemize hayal kırıklığı yaşatmayacağız dedik. on bir yıldır hükümet görevimizde hamdolsun bu sözümüzü tuttuk. Mahcup olmadık, mahcup etmedik, milletimizi hayal kırıklığına uğratmadık. Buradan aziz milletime, bizi ekranları başında izleyen tüm kardeşlerime bir kez daha bunun sözünü veriyorum. Milletim müsterih olsun. Gönlünü ferah tutsun. Milletim bize güvensin. Biz her zaman hakkı söylemeye, doğruya doğru, eğriye eğri demeye devam edeceğiz. Halkın önünde hesaba çekileceğimizi biliriz. Ondan da öte hesap gününde mahşerde hesaba çekileceğimizi de biliriz. Her adımı bu şuurla, bu anlayışla, bu korkuyla atarız. Bizim partimizi bu seviyelere çıkartan, bizi bu makamlara getirten, getiren on bir yıl bizi burada tutan en başta dürüstlüğümüzdür, emanete olan bağlılığımızdır. Yolsuzluklar karşısındaki sert, kararlı, tavizsiz duruşumuzdur. AK Parti yolsuzluklara göz yummaz, müsamaha göstermez. Zira bunu yaparsa varoluş zeminini ortadan kaldırmış olur. Bizi bugünlere dürüstlüğümüz ulaştırdı.